None of you don't let me talk about your fat beat. I'm running with the ball. Yeah. None of y'all with me. The rip attracted. I stay face Satan first through the mic. I spit rap. Actually, don't let me attack. Look at the flavor, the step to the back. Step up this this the whack action rap. Look, look at me. Don't let me talk about your cat. You're running back. Actually, don't let me talk about you.
Bir numara, bir numara bu kız bir numara, bir numara esmer bomba, bir numara bu kız bir.
Şarkının adı bir numara ama şarkının kendisi de bir numara yani.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Hayır, o arada arada şöyle o orkestrasyon gidince arada bir hafif Arap da girdi.
Ben öyle şeylere çok bayılıyorum. <laughs> Aslında onu var ya, düet yapmamız lazım. O bölümünü sen okuyacaktın.
Hangisini?
Öyle güzel bulamazsın, denenene, dokunmaya kıyamazsın. Bir numara.
Böyle güzel bulamazsın.
Oh.
Ah, dokunmaya kıyamazsın. Bir numara, oh bir numara, bir numara, oh bir numara. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, ne icatlar çıktı ya. YouTube, YouTube'u da kattın içine kardeşim.
Kameramanlar çeksin, magazinleri versin. Bu görüntüyü hiç kimse e, kaçırmasın, YouTube'a girsin direkt.
YouTube'a mı zaten?
Yarın zaten ibo Show YouTube'da.
İskan the board dünyasını. O bir yerde bir şey yaptın İsmail, neydi o? Ver bakayım gözünü. Bizi arada sallamıyorsun değil mi?
Bazen sallıyorum ben. Mesela bazen İngilizce sallıyorum.
Nasıl? Hayır, bize mi salladın yani?
Yok canım, estağfurullah, olur mu?
Ha, İngilizceyi sallıyorsun.
Öyle kendi kendime salladım. Yani hem bazen Arapça da yapıyorum. Japonca, Çince, e, İngilizce. Anlat.
Sen Japonca da bu var.
Gerçi İngiliz. Arada bir atıyorum öyle.
E, Japoncayı söylerken biraz küçülmen lazım çocuğum.
<laughs> Mesela İngilizce okuduğumuz zaman tabii bunun anlamını ben kendim de bazen bilmiyorum.
E, danke schön, danke schön, danke schön.
Yok, Almanca değil, Almanca değil, İngilizce.
Ah so.
Mesela Arapça olduğu zaman aşıltana aha alahbahim vela ahmed mahmed şefkata ünvala aşuba aha maht masum Allah eyvallah dala dulla camurlele capçup zurna kıman kara üzüm habbes velasa aleykum rakib mukaddes.
Al Almanca mı? Bir dakika. Ya biz şey yapıyoruz kardeşim burada, şu Allah cezanızı verecek hemen girdiler.
Abi bunun bir de Çin versiyonu var. Çin, Japon.
Nasıl?
Dım dım. Diçim hay mama şişi muay thai cha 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 muay xing fong fing fang hai mi ya hai ho ya hai yop chagi mop chagi che che fone cho cho mei lan che chang di chang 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 hai chang di chang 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 hai chang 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 bom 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 bom. Falan filan.
Japonlar Japonlar isimlerini nasıl bulmuşlar biliyor musunuz? Çıkmışlar binanın tepesine, bir bina yapmışlar. yüz on dört basamak. Böyle eğirli bürülü böyle, dönerli dönerli. Oradan üç dört tane teneke almışlar. Tenekeyi yuvarlamışlar. Bir tane de çok önemli bir müzisyen almış eline kalemi, notanın başına geçmiş. O teneke seslerinden isim çıkarmış. Chang, chung, trang, tring, ving, zing, ping. Chang, chung. <laughs>